Modifiye araç meraklıları Edirne'de bir araya geldi. Edirne Tuning Motor Sporları Derneği tarafından Tunca Nehri kenarında düzenlenen etkinliğe çeşitli illerden beş yüz modifiye araç katıldı. Sahipleri tarafından sergilenen araçlar ziyaretçilerin yoğun ilgisini çekti. Etkinlik kapsamında düzenlenen modifiye basıklık ve desibel yarışmalarında dereceye giren araç sahipleri ödüllendirildi. Edirne Tuning Motor Sporları Derneği Başkan Yardımcısı Tanju Çırak, gazetecilere yaptığı açıklamada güzel bir günde keyifli bir etkinlikte bir araya geldiklerini belirtti.
Edirne Tuning Motor Sporları Derneği olarak e, burada yaklaşık beş yüz araçlık bir festival gerçekleştiriyoruz. E, buradaki amacımız dostluk, eğlenmek. E, Türkiye'nin birçok yerinden en büyük ses sistemi firmaları, en büyük ekipler bizlerle birlikte burada. Bunu bir gelenek haline getirmeyi düşünüyoruz. Her yıl Edirne'mizi tanıtmak amacıyla tüm dışarıdan gelen dostlarımızı, misafirlerimizi ağırlamak istiyoruz. Herkese eğlenceler diliyorum.